Woo! Woo! Adasu, hazır mısın parkura?
Evet.
He?
Evet.
Evet, giy bakalım. Evet, Ada birazdan yukarıdaki parkurlara tırmanacak.
Abi sana emanet, tamam mı?
Tamam. Bana bir geldi.
Yok abi ayarlayacak şimdi.
Anne, Ozkan da kaymış burada. Nasıl kayıyor ya?
Evet.
Benim arkadaşım.
Arkadaşım kayarsa ben de kayarım diyorsun herhalde.
Evet. Ben uçmayı severim diyorsun ama.
Ege. Sen de kayacak mısın anne?
Acaba bana bakalım mı? Dedim ben.
Bonemizi de taktık. Şimdi kaskımızı da takacağız.
İp mip gelmesin ama. Nereye? Tamam.
Evet. Evet, Ada parkuru yapmaya gidiyor. Adasu, sakın korkma, tamam mı?
Korkmayacağım.
Abinin sözlerini dinle. Abisi, senin adın neydi?
Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo abinin sözlerini dinliyorsun, tamam mı kızım? Hiç korkma, o seni korur.
Tabii ki de. Baba ben...
Hadi bakalım. Ronaldo abin seni korur, tamam mı? Ona güven. Ada şimdi yukarı çıktı çocuklar. Buradan böyle merdivenlerden çıkacaklar sanırım. Ronaldo ile birlikte. Evet, geldi. Biz Adanın okulundayız. Burası Adanın okulu. Modern Eğitim Koleji. Onun parkurundayız. Evet. Bu arada bize kıyak geçiyorlar parkur için. Buranın öğrencisi olduğumuz için. Evet. Evet Adasu.
Dengeni sağlayacaksın, düşmezsin. Sakın korkma.
Aferin.
Bravo.
Oo, harikasın.
Bravo Adasu.
Adasu harikasın.
Geç. Geç.
Adasu Ronaldo abisiyle beraber parkurları tek tek geçiyor.
Aferin. Sen kendi kendine gidebilirsin.
Adasu süpersin vallahi ya.
Tam acayip ya.
Evet.
Evet. Kendine. Süper.
Süper. Ege. Ege gördün mü nasıl geçiyor Ada?
Hadi. Bastır.
Aferin sana, bravo.
Süper.
Eğlenceli mi Ada?
Evet.
Evet, buraya da.
Evet, şimdi en heyecanlı.
Evet. Siyah
Evet, şimdi öbür parkura geldik.
Tamam. Sarı sarı.
Evet.
Siyah. Sarı. Siyah. Sarı. Süper. O harika yapıyorsun ya.
Ronaldo abisi harika gidiyorsunuz.
Aynen. Tabii. Bu tam acayip.
Hoppa.
Süper. Fırtına.
Ege, gördün mü ablanı nasıl kayıyor? Çok güzel değil mi? Evet. Ege de aşağıdan ablasına bağırıyor.
Aferin abi.
Bravo Ada.
Sonra uçma devam. Bunu tutunarak.
Evet. Bas maviye. Tamam. Bas maviye. Aha. Hop.
<laughs>
Hoppa. Hop. Bu kadar kolay. Kolay mıydı o?
Evet. Bu da biraz.
Oldu biraz. Evet.
Evet.
Aynen. Sarı yola. Hoppa.
Çok eğlenceli. Anne eğlenceli.
Şimdi bir üst kata çıkıyorlar. Oradan da kayacaklar çocuklar. Şimdi bir üst kata çıktı Ada ve Ronaldo. Evet, bir üst katta yürüyorlar. Bayağı bir burası yüksek. Burası ikinci kat. Parkurun ikinci bölümü. Burayı da bitirdikten sonra burayı bitirdikten sonra da kayacaklar değil mi? Evet.
Oo, şimdi kaymaya mı geçiyorlar acaba? He? Şimdi kaymaya mı geçecekler?
Ege gel.
Evet. Süper ya. Harika. Birazdan kayıyor adası.
İki, üç.
Vallahi gitti, çok güzel kaydı. Gördünüz mü? Ege nerede? Bakın. Hadi adanın yanına gidelim, gelin. Koş. Ege bak. Çocuklar şimdi de oradan kayarak, karşıdan kayarak buraya kadar geldiler. Şimdi de bir daha buradan kayacaklar değil mi Ege? Hadi bakalım tezahürat yap Ege.
Hadi bakalım.
Tezahürat yapsana Ege.
Yok.
Ada. Ada.
Kaldı yavrum.
Ama şimdi
Hadi bakalım.
Oo! Harika. Vallahi çok güzel gittiler.
Şimdi bir daha kayacaklar.
Woo! Ege de peşlerinden gidiyor bakın.
Ege gel pantolonu yapayım.
Bakın şimdi bu bölüme geldiler. Burası son bölüm. Şimdi buradan böyle gelecekler. Burası son bölüm arkadaşlar. Ondan sonra parkur bitiyor. Son bir defa daha kayacak. Burası en alçak. Alçak kısım burası. Burada bittikten sonra parkuru tamamlamış oluyor. Da. Woo! Gördünüz mü? Ada parkuru bitirdi. Hop! Ronaldo da geliyor. Ronaldo koşarak geliyor. Evet. Evet. Adası beğendin mi?
Ne kadar hızlı gittin sen.
Evet.
Bir resmini çekeyim mi Adası? Bak bana.
anne bir daha.
Evet, parkuru bitirdik.
Anne bir daha.
Ha, bir daha yok.
Arkamda bir daha istiyormuş.
Yeter bence bugün Canan.
Tamam, evet.
Yarına da kalsın.
Yarın gelir binersin.
Evet.
Belki kardeşine binmek ister.
Evet. Yarın beraber binersiniz.
Anne ben bu parkura gideceğim.
Hadi bay bay yap bakalım. Adası.